Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, yarın dört Ocak Pazar günü, Recep-i Şerif'in on beşinci günü, Allah'ımızın en çok sevdiği gün. Çok vazifelerimiz var. Üçer saat arayla inşallah vazifelerimizi aktaracağım kıymetli kardeşlerim. Kardeşlerim, bir kere mutlaka gusül abdesti alacağız. Cumartesi yatsılardan sonra gece de alabiliriz. Yetiştiremeyenler pazar günü gündüz de alabilirler kıymetli kardeşlerim. Bir gusül abdesti alacağız. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki başında, ortasında, sonunda gusül abdesti alanlar annesinin onu doğurduğu gündeki gibi günahlardan kurtulacak buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Bin tane İhlas-ı Şerif kıymetli kardeşlerim. Recep ayı Allah'ımızın ayı, en sevdiği gün Recep'in on beşinci günü bin tane İhlas okuyan canını cehennemden satın almıştır buyuruldu kıymetli kardeşlerim. Bunu da kardeşlerim namazda okuduğumuz ihlasları sayarız. Diyelim iki yüz üç yüz tane namazda okudun. Geri kalanlardan normal e, oturduğumuz yerde okur bine tamamlarız kıymetli kardeşlerim. Bunu da yapalım. Bin tane La ilahe illallah çekeceğiz. Bin tane estağfirullah çekeceğiz. Bir dahaki Recep'e kadar ölürse asla kabir azabı görmeyecek buyurdu sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bunları mutlaka yapalım. Daha birçok yapacağımız işler var. Onları da üç dört saat sonra paylaşacağım inşallah kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri cümlemizi bu hayırlı amellere muvaffak eylesin. Amin. Paylaşın. İnsanların zikretmesine, bu amelleri yapmasına vesile olun kıymetli kardeşlerim.